Pakodemy Canlı Dershane'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz sürdürülebilirlik ve nanoteknoloji. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sürdürülebilirlikle başlayacağız. Sürdürülebilirlik doğal kaynakların gelecek kuşaklara aktarılmasını amaçlıyor ama bunu günümüz insanların ihtiyaçlarını göz ardı etmeden yapıyor. Yani herhangi bir doğal kaynağı gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Sürdürülebilir bunun olmasını sağlıyoruz diyebiliriz. Sürdürülebilirlik ayrıca bir sistemin kendini devam ettirmek için uzun vadeli yeniden üretimi olarak tanımlanabilir. Yaşadığımız çevrenin döngüsel bir sistem olduğunu unutmamamız gerekiyor. Sürdürülebilirlik pek çok konuda ve pek çok alanda ele alınıp yeniden incelendiğinde kaynaklara yönelirken ekonomik açıdan bakıldığında sermaye ya da sermayede de değinilebiliyor. Dolayısıyla ne olursa olsun sürdürülebilirlikten bahsederken asıl konumuzun doğa olduğunu unutmayalım. Yani doğaya zarar vermeyelim arkadaşlar. 1991 yılında karbon elementinin tüp şeklinde yapılar oluşturabileceğinin keşfedilmesiyle kimyanın fulleren bileşikleri adı altında yeni bir alanı ortaya çıkmıştır. Bugünkü bu dokunmatik cep telefonlarının ekranları dahil bu fulleren maddesinden yapılmaktadır arkadaşlar. Nanoteknolojide oldukça kullanılabilir bir malzemedir. Karbonun grafit allotroplarından özel yöntemlerle elde edilen bu tüpler nanometre boyutunda oldukları için nanotüp olarak adlandırılmıştır. Karbon nanotüpler nanometre boyutunda ve 1 nanometrenin 10 üzeri eksi 9 metre olduğunu söyleyelim yapılardır. Bu yapıların elektronik sanayisinde kullanılması ile nanoteknoloji ortaya çıkmıştır. Nanoteknoloji sayesinde bilgisayar, cep telefonları ve televizyonların boyutları küçültülmüştür. Nanoteknoloji çağımıza yön veren bilgi teknolojileri, iletişim teknolojileri ve bilgi teknolojileri ve biyotekniklerle birlikte gelişmektedir. Kullanılan nanotüplerin geometrileri birbirinden farklı olabildiği için yarı iletken, iletken veya süper iletken özellik gösterebiliyorlar arkadaşlar.
Bir sorumuz var şimdi. Grafitten özel yöntemlerle elde edilen tüpler nanometre boyutunda oldukları için nanotüp olarak adlandırılmıştır. Buna göre nanotüplerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İletken, yarı iletken, süper iletken özelliklere sahip olabilirler. Bu ifadeyi az önce söyledik. Doğru. Çok esnek ve sağlamdırlar. Doğru. Sağlık alanında, görüntüleme cihazlarında, uzay çalışmalarında ve elektrik sanayisinde yine kullanılabilir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. İkinci soruda aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin plansız ve aşırı kullanımı sürdürülebilir bir hayat ve kalkınma için olumsuz etkiye yol açar diyor arkadaşlar. Burada cevabımız yenilenebilir olmayacak olan fosil yakıtlar olmalıdır. Fosil yakıtlar doğaya zarar veriyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda nanoteknolojinin kullanıldığı bilim dalları ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğru verilmiştir? Kimya alanında, elektronik alanında ve sağlık alanında nanoteknoloji kullanılmaktadır arkadaşlar. Cevabımız Edirne seçeneği. Bir başka sorumuzda sürdürülebilir kalkınma için yukarıdakilerden hangileri yapılmalıdır? Güneş enerjisi kullanımının yaygınlaşması sonuçta yenilenebilir bir enerji kaynağı. Doğru. Geri dönüşümlü ve doğada çözülebilir malzeme kullanımının sağlanması, bu ifadede yine aynı şekilde sürdürülebilirliğe katkı sağlar. Üçüncüsü nanoteknolojik üretim ve ürün kullanımının yaygınlaştırılması aynı şekilde sürdürülebilir için gereklidir. Dördüncüsü kömür üretim ve tüketiminin yaygınlaşması. Tabi bu sürdürülebilirlikle ilgili bir durum değildir arkadaşlar. Dördü almayacağız. Cevabımız Denizli seçeneği 1, 2 ve 3. Konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.